Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Bugün hepimizin merak konusu olan, hepimizin çok merak ettiği Hollywood efektlerinden bahsedeceğiz. Hani bahsetmekten kastım Hollywood efektlerinin gerçek yüzünü göreceğiz. Mesela şuraya bir bakın. Burada mesela ne var? Bir tane hareket eden bir adam var, değil mi? Ama o aslında benim eklediğim bir efekti. Bu ve bunun gibi efektler <laughs> çok kolay zaten. Hani bunların sadece internetten hazır halde bulup sadece programa ekliyorsunuz. Ama Hollywood'da yapılanlar çok daha büyük ve çok daha zahmetli olaylar. Hani bir kişinin yapamayacağı şeyler. Kocaman bir ekibin yaptığı şeyler. Biz de bu efektlerin öncesine ve sonrasına bakacağız şimdi. Ve videoyu başlamadan önce henüz videoyu beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkesin günü çok güzel geçer. Hadi başlayalım. Şimdi havalı bir site buldum. Bu sitede böyle bir olay var şimdi. Şu anda orijinalini görüyoruz arkadaşlar. Görüntünün şöyle çektiğimiz zaman da montaj sonrası halini gösteriyor bize. Bu öncesi, bu montaj sonrası. Bu öncesi, bu montaj sonrası. Adamların yaptığı olaya bakar mısın? Hani yarı yarıya durdurduğumuz zaman nereden nereye getirmişler olayı. Gerçekten harika bence. Alttakine bakalım. Şimdi burada birkaç tane araba var. Çöldeler ve arkada da arabalar var. Bunu yarısına kadar çektiğimiz zaman bakın oraya dağ eklemişler. Tamamını yaptığımız zaman sanki dağda gidiyorlarmış gibi yapmışlar. Geri aldık mesela, sadece çölde araba kullanıyorlar ve şu çubukların ucuna dikkatli bakın. Geri çektiğim zaman çubukların ucunda adamlar görüyoruz. Yani efektlerle oraya adamlar eklemişler. Gerçekten harika bence. Çok güzel ya. Hele şuna bakın. Green screen dolu bir odanın içinde, yani yeşil bir stüdyonun içerisinde sağda solda böyle vantilatör gibi şeyler var. Ve bunu yarısına kadar çektiğim zaman başka bir dünyaya giriş yapıyoruz. Tamamını çektiğim zaman kıyametin ortasına geçiriyor bizi. Ve bunun orijinali aslında sadece bu. Gerçekten çok güzel bence. Hani cidden helal olsun. Ben efektleri verebilirim ama bu kadar harika efekt veremem. Hatta zaten şunun o şeyini de söyleyeyim. Gördüğünüz alev efekti kendileri böyle hazır bir şekilde atmıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Direkt alevi kendileri oluşturuyor ve bunu videoya çekiyorlar bazen ya da direkt programdan da yapılıyor şu sıralar, yani yeni teknolojide böyle, ama eskiden bildiğiniz o alevi kendileri oluşturup sahneye ekliyorlardı. Şimdi şurada gördüğünüz araba içeri doğru giriyor. Buraya nasıl bir efekt eklenebilir ki? Adam bildiğin kapıdan giriyor, değil mi? Hani ekstra bir olay yok burada. Bunu böyle çekiyoruz arkadaşlar ve bildiğin adam sanki Los Angeles'taki bir villaya giriş yapıyor gibi duruyor. Ama aslında sadece ormanlık bir alan orası. Bildiğiniz yeşillikten buraya giriyor. Ve etrafa palmiye ağaçları ekliyorlar efektle. Hani harika, gerçekten harika bir olay. Sanki denizde bir stüdyo kurmuş gibi duruyorlar. Mikrofonları var, arkalarında green screenleri var ve iki kız konuşuyor. Arkada da film ekibi var, değil mi? Ama aslında burası arkadaşlar efektle bildiğiniz okyanusa dönüştürülüyor. Bildiğiniz şu sahneyi okyanus yapıyorlar. Mikrofonu falan her şeyi ortadan kaldırıp okyanus yapıyorlar ve geminin geri kalanını da ekliyorlar. Aslında burada gemi falan yok. Bildiğiniz kapalı bir alan. Geri kalan her şeyi süper efektlerle ekliyorlar ve bu harika bir şey gerçekten. Iron Man. Adam suit giymiş, değil mi? Burada Bir sadece maske takmış ve üstünde burada ark reaktörü var. Ama başka bir şey yok. Geri kalan nerede? Şöyle geri çektiğim zaman geri kalanını görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz tamamıyla efektle giydiriyorlar kostümü ve harika yani. Benim hayal ettiğim, yani en büyük hayranı olduğum Spider-Man var. Spider-Man'den sonra da Iron Man geliyor. Beni böyle süper efektlerle bile Iron Man yapsalar hoşuma gider yani. Burada green screen'le dağa tırmanan bir kız görüyoruz değil mi? Arkasında da biri var. Neredeyse düşmek üzere kız. Ama bunu böyle çektiğimiz zaman arkadaşlar kız bildiğiniz aşağı düşüyor. Sanki Everest Dağı'na tırmanırken aşağı düşüyormuş gibi oluyor. Aha, burada benim kadınım var. Adını unuttum. Kalasi miydi? Kalis miydi? Neydi? Bunun adını gerçekten unuttum. Bakacağım lan. Clark değil ki lan o. Clark'lardan biri değildi. Hangisi lan o? Allah Allah. Ha, Targaryen. Aynen. Targaryen'di bu. Evet, dediğim kız, bizim kızımız elinde süpürge tutuyor. Yeşil bir süpürge tutuyor. Hani neden böyle bir şey yapmış diyeceksiniz. Ve bunu tak diye geri çekiyorum. Efektle o süpürgeyi ejdere dönüştürüyorlar abi. O süpürgeyi ejderhaya dönüştürüyorlar ya. Abi harika, gerçekten efsane ya. Şuna bakar mısın ya? Böyle bir efekti yapmayı gerçekten ne kadar çok isterim anlatamam ya. Ve bakın normaldeki canlılık böyleyken bu canlılığı 5 katına arttırıyorlar. Sanki siz oradaymışsınız gibi hissettiriyorlar adam size. Robocop. Robocop'u birçoğunuz biliyordur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ortada bir yerin ortasında duruyor. Ve bunu çektiğiniz zaman bam! Bir tane şeyin içine giriyor adam. Laboratuvarın içinde ve Robocop kostümünü giyiyor. Aynı şekilde Robocop'tan arkadaşlar bir sahne, gördüğünüz robotlar bakın nasıl. Robotu nasıl yapıyor adamlar. Bildiğin şapka takmış, gözlük takmış bir adam. Arkaya da robot eklemişler bak ekstradan. Sağda solda da var. Arkada da robotlar var. Efsane bir şey ya. King Arthur. King Arthur filmi. Bakın şimdi. Bunu çekeceğim ve adamlar Everest Dağı'nın köşesinde sanki antrenman yapıyormuş gibi duruyor. Ama aslında alakası bile yok. Bakar mısın şuna ya? Abi harika ya. Çölün ortasındalar. Green screen falan var. Böyle atlı bir araba var. Karşıda da atlı bir adam var. Bunu çektiğimiz zaman oradaki atlı adam yok oluyor ve sanki bir nehrin kıyısındalarmış gibi duruyor. Şu işe bakar mısın abi? Nereden nereye getiriyorlar ya? Gerçekten efsane. Ben bunu Photoshop'la bile zar zor yaparım yani. Bu gölgeleri falan zor alırım. Bu filmi bilmiyorum ama bu filmde ne yaptıklarını gerçekten merak ediyorum şu anda ve çekelim bakalım. Abi maden ocağı gibi bir şey yapmışlar ya. Bunları ilk insan <laughs> sandım. Ama çuval falan yapmışlar. Baksana çuvalların da sayısını arttırmışlar. Sonsuzluğa giden bir maden abi. Harika bir şey ya. 300 Spartalı. Sadece green screen'li bir odada çekilmiş gibi duruyor. Ve öyle zaten. Bakın abi nasıl şeyler eklemişler ya. Olayı nasıl değiştirmişler. Şu işe bakar mısın? Herkes farklı. Arkaya da başka savaşan adamlar da eklemişler. Cidden efsane ya. Bu sahne böyle bütün adamlar, Spartalılar falan duruyor. Ve bir anda bu efekti geri çekiyorsun. Sanki göze gidiyorlar. Şu Yüzüklerin Efendisi'ndeki gözün sahnesi gibi abi, bakar mısın ya? Biz stüdyodan nereye geliyorlar? Her taraflarda mikrofonlar var bak, tüm sesleri almak için her yerde Son kalite mikrofonlar falan var ama hepsi yok oluyor ve adamın sanki suratına direkt güneş vuruyormuş gibi duruyor bakın. Aynı şekilde 300 Spartalı filminin devamını böyle bir çekiyorum ve kadın sadece bir sütunun üstünde duruyordu değil mi az önce? Yeşil perdenin önündeki sütunun üstündeydi. Şimdi de binlerce kişiye sesleniyor ve yüzlerce metre yukarıda duruyor. Bakın nereden nereye geliyor abi, efsane güzel ya. 300 Spartalı'nın devamı arkadaşlar. Bakın adamlar atlarıyla geziyor. Heh, ne güzel, takılalım biraz. Arkada da farklı bir perde var bu sefer ve bu perdeyi çektiğimiz zaman adamlar nereye gidiyor ya abi, şunun güzelliğine bakar mısın ya? Nereden nereye ya? Valla Movie FX efsane yapıyorlar. Dünya Savaşı Z, World War Z, World War Z. World Z nasıl okunuyordu? Neyse. Bakın şimdi. Bu sanki zaten efektli gibi duran bir sahne değil mi? Bu sahneye daha ne yapılabilir diyoruz ve bakın abi her yere zombi eklemişler ya. Nereden nereye abi, hiçbir şey yokken her tarafa zombi eklemişler. Bu filmi bir daha izleyeceğim. Şu anda bu filmi bir daha izlemek istiyor canım. Bakın devamında aynı şey. Bence bu helikopter sahnesi. Bakmadım. Onun gibi aynen helikopter sahnesi. Bakın dedim helikopter sahnesi olacağını. Çünkü çekim sayından belliydi, açısından belliydi. Abi efsane değil mi ya? Uf. Ben sadece green screen'i arkamı yok etmek için kullanabilirim yani. Bunları imkansız yapamam. Godzilla bakın şimdi. Godzilla'ya bakın. Bam. Bir anda dünyanın en büyük şeyi çıkıyor karşımıza. Neydi o Godzilla'nın hayvanın adını unuttum. Neyse o hayvan çıkıyor karşımıza ve böyle saldırıyor gibi duruyor. Bakın köprüyü koparacak gibi duruyor ama ortada köprü bile yok. Gözlerindeki sır filmi gibi bir şey. Bakın futbol oynuyorlar değil mi? Dağın orada green screen'li bir saha yapmışlar ve bam! Olimpik bir sahaya dönüşüyor bir anda. 80 bin seyircili bir sahaya dönüşüyor. Ama aslında kimse yok. Kendi kendilerine futbol oynuyorlar. Man from Uncle. Bilmiyorum bu filmi de. Zaten bu green screen'li gibi duran bir sahneye bakalım ne yapacaklar daha fazla. Çekiyorum. Abi apartmanı yok edip başka bir şey kurmuşlar kendilerine ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Efsane, gerçekten helal olsun ya. Bir de bunlar normaldeki şimdi bizim baktığımız gibi fotoğraf değiller. Bunlar hareket eden karelere yapılıyor. Videoya ekleniyor bunlar. Filme ekleniyor. Narnia filmi bakın şimdi. Kale var değil mi orada? Küçük bir kale. Eskiden tarihi eser gibi bir kale. Bu kaleyi bakın neye çeviriyorlar. Kocaman bir empire'a çeviriyorlar ya abi. Şuna bakar mısın ya? Harika gerçekten. Ya benim gibi siz de böyle ağzı açık bakıyorsunuzdur buna. Sürekli harika diyorum. Siz de öyle diyorsunuzdur. Eminim buna. Burada da Into the Woods var. Into the Woods neydi? Ormanın içinde gibi bir şey bir. Bu filmi hatırlıyorum. Ve bakın nereye çevirmişler. Sanki nehir kıyısında böyle son ne derlerdi ona? Şelalenin ucunda duruyor gibiler bakın. Sanki şelalenin ucundan izliyorlar gibiler. Ama aslında <laughs> alakası bile yok. Çay bahçesindeler yani adamlar. The Maze Runner. Aha bak bu çok güzel. Kesin orada kocaman bir duvar olacak. Maze Runner arkadaşlar. Koşucu diye bir film vardı Dylan O'Brien'in. Bakın çekiyorum abi. Sektör 7 falan var orada abi, efsane ya. Çok iyi. Şimdi sırada X-Men var. Days of Future Past. Nasıl? Neydi bunun adı ya? Geçmişten gelecek günler miydi? Geçmiş gelecek günler miydi? Öyle bir şeydi bu filmin adı da. Bakın şimdi. Hiçbir şey yok değil mi? Kırmızı bir tane Tight giymiş adam elini böyle yapıyor ve onu geriye çektiğimiz zaman alev adama dönüşüyor. Kocaman bir şeyi yok ederken. Abi bakar mısınız şuna ya? Alevin arkasındaki efektlere de dikkat edin. Bakın döndürüyor bakın. Aslında oralar titremiyor ama alev efektiyle titretmişler. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Gerçekten çok güzeldi bence. Çok harika şeyler vardı. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Devamını da çekeceğim eğer istiyorsanız. Videoyu henüz beğenmediyseniz like tuşuna yumruk atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.